Teknolojiler içermektedir.
Of ya. Kaan da yarın askere gidiyor. Çocuk askerden yeni gelmişti ya. Hemen gidiyor.
Buğra e, yarın askere mi gidiyor Kaan? Hı. O bir kere gelmişti zaten. Hı, tamam tamam. Ben de Antep'ten yeni geldim ya. Şimdi birazdan merkeze uğrayacağım. Hı hı. Neyse Kaan zaten bir buçuk ayını tamamlamış. Rahatsızlandı. Geri geldi.
Tamam tamam.
Şimdi o zaman gider. Gider o zaman geri askere. Dört buçuk ayı kalmış. Dört buçuk ay sonra askerden gelecek. Korkma, biraz özlersin en fazla. Dört buçuk ay sonra Kaan askerden gelir.
Biz Kürşat'la Kaan'ı yarın gidip uğurlayacağız. uğurlayacağız.
Ha, Kaan'ı mı uğurlayacaksınız? Kürşat'la birlikte uğurlarsınız. Ben de yeni geldim birkaç saat önce. Şimdi merkeze uğrayacağım. Hadi güle güle.
Hadi. Hoşçakalın müdürüm.
Hoşça kalın Buğra.
Hadi.
Oh be, geldim sonunda. İki haftadır Antep'teydim. Oo Kürşat nasılsın? Geldim geldim. He. Birazdan geldim. Biraz önce geldim ben de Antep'ten. Hı hı. Ben gidiyorum, biraz çay falan içeceğim. Siz toplantı mı yapacaksınız? Ha, tamam o zaman. Ben gideyim de çayımı içeyim.
Evet Kürşat, dosyalarda neredeyiz?
İki tane boş, iki tane dosyamız var başkomiserim.
Hangi dosyalar Kürşat?
Zeynep bir şey dosyası bitti zaten. Terör dosyasıyla cinayet dosyası var.
Terör dosyasını bir biz sen ve ben ilgilenelim. Cinayet dosyasını da Yusuf'la Berat ilgilensin.
Tamam, bir araştırma yapacak mıyım?
Ben sana Ankara'dan istihbarat gelecek demedim mi? Salak. Gerizekalı.
Tamam başkomiserim. O zaman ben biraz
Ne dedim mesela? Git. Yusuf'la Berat'ın cinayet dosyasıyla ilgilenmelerini söyle.
Tamam başkomiserim.
Hadi yürü.
Yusuf cinayet dosyasıyla Berat'la birlikte ilgilenir misin? Başkomiserim söylerim. Tamam hadi kapatıyorum.
Allah o biraz çok sert olmuş ya. Konuş. Tamam, silah dolu. Ha, orası silah saklasın. Ha. Hemen diğer başlayı çalayım da bu silahları alsın, alsınlar. Demek ki hepsi için kıyafet de var.
Ha, Ankara'dan mı arıyorlar? Tamam. Alo. Müdürüm. İstihbarat mı geldi? Terör dosyasıyla ilgili mi? Tamam. Tamam. Ben oraya Kürşat'ı yönlendireceğim. Bence biz bir gizli görev yapalım. Bu gizli görevde Kürşat uygun kişi. Tamam. Adamlar mekanına girsin. Tamam. Hadi. Hoşça kalın müdürüm. İyi günler. Evet arkadaşlar, Survivor yeni sezonuyla bu sezonda sizlerle arkadaşlar. Cumartesi günü yani yarın yirmide Survivor onuncu bölümüyle ikinci sezonuna başlıyor. Sakın kaçırmayı kaçırmayın arkadaşlar. Survivor yarın yirmide SERTUĞ T V'de.
Ceset bulduk ya. Kamera, kamera kayıtlarına bakalım arkadaşlar. Burada kan izleri var. Bu kan izleri ne ya? Bak bak. Gel lan bana.
Kimsin sen?
Gel lan.
Evet. Şey, sen Yusuf'la ilgileniyordun cinayet dosyasıyla. Biraz iki sokak ötede bulmuştuk cinayeti.
Evet.
O cinayetle ilgilenmeyi unutmayın. Ee, Yusuf zaten ilgileniyormuş. Geçen bir tane ca- cinayet bulmuş Yusuf. Ceset bulmuş. Yusuf'tan haber alamadım. Birkaç kere e, şey yaptım, aradım falan da bir şey söylemedi yani.
Açmadım mı?
Açmadı. Üç gün önce Yusuf kaçırılmıştı.
Bak bak. Gel lan bana. Gel lan.
Bilmiyorum, en son cinayet dosyasıyla ilgileniyor. Neyse ben... Sen bir arasana. Sen aradın mı en son? Kaç gündür ulaşamıyor?
Ben böyle en son pazartesi günleri falan aramışım, hiç açmadım.
Ne oldu acaba? Bilmiyorum, ben bir kere, birkaç kere daha arayayım bakarız. Pek birkaç ipucu bulmuştur Yusuf belki. Onu buldum da söyler. Birkaç gündür merkeze de gelmiyor. Acaba bir şey mi oldu? Neyse. Hadi bakalım. Sen devriyene devam et o zaman. Allah Allah, bu Yusuf nerede ya? Bir daha arayayım abi. Çalıyor. Ne? Sen kimsin? Yusuf'un telefonu bu. Sen kimsin lan? Ne? Allah belanızı versin lan sizin. Geri zekalı. Allah kahretsin. Yusuf'u kaçırmışlar. Neyse ben bir Kürşat'ı da arayayım. Kürşat'ı da arayayım. Alo. Kürşat. Niye ses gelmiyor? Kürşat.
Kürşat en son ben gizli göreve göndermiştim ya. Acaba Kürşat'a gizli görevde başına bir şey mi geldi ya yoksa? En son şu terör dosyasıyla ilgileniyordu. Terör, terör dosyası için teröristlerin mekanına gitmişti. Yusuf'a ulaşılmıyor. Yani Yusuf kaçırılmış. Kürşat ulaşılmıyor. Berat'la da biraz önce konuştum zaten. O da hiçbir şeyden haberi yok. Yusuf da en son pazartesi günü görüşmüş. Neyse Buğra Başkomiseri arayayım. Alo Buğra. Hı hı, tamam. Yusuf'la Kürşat'tan haberin var mı? Yusuf kaçırılmış. Evet. Maalesef. Kürşat'tan da haber alamıyorum. Kürşat'ı en son ben gizli göreve göndermiştim. Nerede bilmiyorum. Haber alamıyorum bir türlü. Ben Kürşat'ın gittiği gizli görevin yerini biliyorum. Hı hı, biliyorum. Ben oraya gideceğim. Sen de gel. Hemen yolda haberleşiriz. Çık hemen yola. Ben Kürşat'ın ne, e, nereye gittiğini biliyorum. Gizli görev için nereye gittiğini. Teröristlerin mekanına gitmişti. Hemen oranın yerini tespit etmiştik biz. Kürşat'ı gönderirken. Onun için hemen e, oraya birlikte gidelim bakalım ne olmuş. Kürşat neredeymiş hemen öğrenmemiz lazım. Bir de Yusuf kaçırılmış. Berat'a söyledim. Aradım söyledim Berat'a. Berat onu bulmaya çalışacak şimdilik. Tespit etmeye çalışıyor. Biz de şu Kürşat'a ne olmuş onu bulalım.
Hemen geliyorum müdürüm, tamam. Tamam tamam hemen geliyorum, hemen hemen hemen.
Evet arkadaşlar, Survivor yeni sezonuyla bu sezonda sizlerle arkadaşlar. Cumartesi günü yani yarın yirmide Survivor onuncu bölümüyle ikinci sezonuna başlıyor. Sakın kaçırmayı kaçırmayın arkadaşlar. Survivor yarın yirmide SERTUĞ T V'de.
Hemen geliyorum müdürüm, tamam. Tamam tamam hemen geliyorum, hemen hemen hemen.
Ne var lan? Ha sen kendini bir şey mi zannediyorsun? Bir sürü arkadaşım var lan. Buğra var, Kürşat var, ondan sonra Berat var. Senin hepini jartla da yıkarım.
Bura, eğil, eğil. Bura, bura. Kürşat'ın. Gel yaklaşık şuraya. Bura. Kürşat'ın girdiği mekan burası. Burada teröristler olabilir. Dikkatli girmemiz lazım. Kürşat buraya gitti. Hadi. Sen benim arkamda gel, silahımı tut. Dikkatli ol. Sen silahı aç, ben açayım. Buğra. Buğra burada Kürşat var. Buğra. Buğra.
Tamam müdürüm, tamam müdürüm. Geliyorum hemen.
Kürşat. Buğra. Buğra gel. Şuna bir bak. Nasıl durumu?
Durum ağır bak. Durumu çok kötü müdürüm. Durumu çok kötü.
Ne? Durum çok mu kötü? O kadar kötü mü ya? Allah kahretsin ya. Gizli görev göndermeyecektik işte Kürşat'ı. Allah kahretsin.
Müdürüm. Hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun Kürşat.
Helal olsun. Maalesef kaybettik müdürüm.
Allah kahretsin.